Ben Umutcan Küçükkeleş, yirmi dört yaşındayım. İlköğretim Okulu'nu, Petkin Latif İlköğretim Okulu'nda okudum. on iki yaşında e, kuzenimin yaptığı iş, organizasyon işi. Bununla tanıştım.
Yeşili seviyor muyuz?
Bu sektöre yavaş yavaş atıldım. E, sonrasında enerjimi yansıtabileceğim iş olarak gördüm. Yani bunu aslında iş olarak görmedim. Enerjimi insanlarla paylaşarak etkileşim halinde güzel bir şekilde değerlendirdim. Belki benim yeteneğim, bilmiyorum. Ve on dört yaşında tahta bacak oldum. Tahta bacaktan sonra sunuculuğa geçtim. Ve sunuculuktan sonra da jonglörlüğe merak sardım. Bu işi hep üzerine katarak devam ettim. Birçok sektörde çalıştım açıkçası ama beni en çok çeken insanları mutlu ediyorsun. İnsanların yüzündeki e, o gülücüğü görmek çok hoş bir durum. Ve gençlere tavsiyem kendilerini bulmalı, yeteneği olan, güzel bir şekilde yönlendirebileceği meslek lisesine yönlenmeli.